Allah razı olsun. Ben Darwinizm konusundan devam etmek istiyorum. Şimdi Darwinistlerin bilgiye açık olmaları gerektiği konusunda biraz düşünmelerini istiyorum gerçekten. Çünkü şimdiye kadar 150 yıl önceki, 100 yıl önceki işte yani yakın döneme ait değil de hep geçmiş dönemlere ait bilgiler üzerinde duruyorlar. Ama ondan sonra birçok gelişme oldu. Genetik alanında, genom projesi mesela ortaya kondu. Onu bile yani evrime delil olarak araştırmadan sunabiliyorlar. Nereden dolayı oluyor bu? Kulaktan dolma bilgilerle. Halbuki araştırsalar, biraz üzerinde düşünseler bu bilgilerin yaratılışa delili olduğunu görecekler. Aynı şekilde bu fosiller konusunda da öyle. Geçen gün Didem söylemişti de evrimcilerden herhangi bir bize soru geldiğinde biz karşı soruyla bir bilgi sorduğumuzda bilmediklerini görüyoruz. Mesela fosiller konusunu iyi bilmediklerini anlıyoruz. Fosillerin müzelerde işte biliyorsunuz 40 yıl saklamışlardı müzede. Saklanan, zor bulunan ve böyle çeşitli ülkelerde, çeşitli katmanlarda zar zor ele geçirilen deliller olduğunu zannediyorlar. Öyle değil. Bakın 350 milyon tane, gittikçe de sayıları artıyor, fosil var. Ve paleontologlar bu araştırmaları yıllardır yapıyorlar ve bu araştırmalar sonucunda bu fosiller bulunuyor. Hatta bunu neden kabul etmiyorlar bilmiyorum ama Lübnan'da bile biliyorsunuz hediyelik eşya olarak içeri girip herhangi bir dükkandan satın alabiliyorsunuz. Bu bir gerçek yani bunu biz uydurmuyoruz. Normal araştıran insanlar bunu biliyorlar. Bunu bilmemek biraz garip kaçıyor artık.
Hocamız sahil örneği vermişti.
Fosillerin... Evet.
Sahilde yürürken birçok taşın üstünde zaten fosillere rastlanıyor.
Tabii.
İnşallah.
Yani bu fosillerin zar zor bulunabilecek deliller olduğunu düşünmek biraz garip kaçıyor artık. Çünkü gerçekten herkes biliyor bunu. Çok fazla fosil delili oldu. Şimdi onlardan bir tanesini ben göstermek istiyorum. Hepimizin bildiği zargana balığı. Bakın zargana balığını görebilirsek eğer milyonlarca yıldır bakın hiçbir değişikliğe uğramadığını görüyoruz. Altta canlısı var. Bakın bu da Fas'tan çıkarılan bir fosil mesela. Üstte de 100 milyon yıl boyunca, 100 milyon yıl önce de aynı şekilde olan bir zargana. O zaman da zargana alttaki gibiymiş. Şimdi de zargana aynı. Dolayısıyla paleontologlar da bunu kabul ediyorlar ve ortaya çıkarıyorlar. Aynı şekilde mesela bir böcek vardı. Onu da görebilirsek. Bu bütün canlılarda bu şekilde. Böcekler, amberin içinde saklanan böcekler var mesela. Diğer fosiller. Bakın bu da bir yaprak zararlısı. Üstte fosili var, altta da canlısı var. Çin'den çıkarılıyor. Çin'den çok fazla fosil çıkarılıyor bakın bu bölgeden. Bu da onlardan bir tanesi. 125 milyon yıldır hiç değişikliğe uğramadığını görmüş oluyoruz. Çok da net şekilde anlaşılıyor hakikaten. Dolayısıyla sadece bilgiye kapalı olup kabul etmiyoruz biz, yok siz yaratılışı savunduğunuz için bu bilgi doğru değildir demek biraz akla yatkın olmuyor hakikaten. Bilgiyi savunuyorsak bilgiyi kabul etmek gerekir diye düşünüyorum inşallah.
İnşallah.